Gagayı şöyle yapayım. Gözü de böyle. <laughs> Aa. Hı? Aa. Of, olmuyor.
Hı? Ne oldu ki? Ne olmuyor?
Okul projesi için kuş resmi çizmem lazım. Ama çizemiyorum.
Ne var ki bunda? Ben sana poz vereyim, işte böyle çiz. Sonra da böyle. Bir de böyle. Bu kadar.
Dalga geçme babişko. Hem benim anne kuş çizmem lazım. Çünkü bu anneler günü proje ödevi.
Ha? Oh.
Konumuz da doğada annelik.
Ha.
Seni çizemem.
Hı hı.
O zaman beni çiz. Yaparsın sen kızım, yaparsın.
Of, yapamıyorum, çizemiyorum işte.
Ezber olmaz. Gerçekçi olması için gözlem yapman lazım.
Hı? Tabii ya. Fotoğraf çekeyim, sonra da aynını çizeyim. Hadi uçtum.
Oh.
Aa, limon?
1201, 1202, 1203, 1204, 1205, 1206, 1207, 1208.
Zeytin, ne yapıyorsun?
Ha, rekor kırıyorum. Bak kayıt da ediyorum. İnanmayanlar için.
Okul projesi için top mu sektireceksin yani Zeytin?
1209, 1210, ay 1220.
Bu mu büyük buluşun?
Aklımı karıştırdın Limon. Ne? Okul projesi mi?
Evet, Anneler Günü projesi. Doğada annelik. Hatırlamıyor musun? Öğretmen geçen gün söyledi ya. Ama tabii sen benim kafama silgi atmakla meşguldün.
Mahvoldum. Ne projesi yapacağım şimdi ben? Of!
Zeytin, bak bak. Gördün mü anne kuş? Hem de yumurtaları var.
Hı?
Çok uzak.
Hmm.
Hı? Yine çok uzak. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Of! Tamam, bana bırak. Ben çekerim.
Hı? Bunun işe yarayacağından emin misin Zeytin?
Herhalde yani akıllım. Kamera hazır. Şimdi sana şahane kuş videosu çekeceğim. Bu iyiliğimi de unutma.
Ay, ay dikkat. Ay, aa. Ay dikkat et. Aa?
Ay Zeytin, Zeytin!
Bu sefer kesin olacak. <laughs> Kamerayı yine videoya ayarladım. Yukarıdayken kendiliğinden çekecek.
Eminsin değil mi Zeytin?
Herhalde yani. Hırs yaptım artık. Bu artık bir onur meselesi. Of! Nerede ya bu kuş? Ha?
Hı?
Oy. Ha? Ay, kaç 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 kaç!
Hiçbir şey çekebilmiş mi? Of, yine olmamış.
Bu sefer olacak. O kuşun fotoğrafını çekeceğim. Çekmezsem bana da zeytin demesinler. Daha yükseğe. Daha yükseğe.
Ha? Ha?
Yumurta çatladı. Çektim.
Hey, <laughs> yaşasın.
Çektim.
<laughs> Ha?
Yavru kuş çıktı.
<laughs>
Onu da çektim.
Yaşa Zeytin.
Oy. Oy.
Ha? Ha? Oh. Oley! Müthiş pozlar çekmişsin Zeytin. Projemi kurtardın. Sen en iyi arkadaşımsın.
<laughs> Ay kızım ne güzel resim çiziyor.
Hı? Leonardo da Vinci sanki.
Sen dalga geç daha.
<laughs>
Ressam annesi olacağım, ressam. En güzel anneler günü hediyesi bu.
Ben ne yapacağım şimdi? Ha, kameram nerede? Aa, açık unutmuşum bunca zaman. Ay, kaç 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 kaç. Ha, buldum. Projemi buldum.
Çak! <laughs>
Ay ne yetenekli çocuklarımız var. Biri ressam, biri yönetmen.
Ay cidden çok güzeller. Ne güzel bir anneler günü hediyesi.
Çocuklar, cidden harika olmuş projeleriniz.
Hı?
Limon'un sergisi ve Zeytin'in video
Yuppi!
Ha?
projesi.
<laughs> Bir anne kuşu kızdırmanın bedeli.
Neydi adı? Bu anne kuş ikinize de oldukça yardımcı olmuş gibi. Bence bir ödülü hak ediyor.
O işi ben hallettim öğretmenim. <laughs> Ve su balesi dalında altın madalya deniz kızı limona gidiyor.
Aa, sen hala küvette misin Limon? Dünyanın suyunu harcıyorsun.
Hı? Ha? Eyvah! Eyvah! Dünyanın suyunu bitirdim gerçekten. Hep benim yüzümden.
Aa, sular gitti. Babişko, boru tıkandı herhalde yine. Bir bakar mısın?
Tamam, bakarım.
Hadi ama, sular kesildi. Çabuk ol.
Ah!
Limon, yeni teleskopum geldi bak. Akşam ayı seyredeceğiz.
Babişko, dünyada su kalmamış, sen ay diyorsun. Benim gidip su bulmam lazım.
Hı?
Dünyayı kurtarmam lazım.
Hmm. Hı?
Sopanın ucu titrerse su var demekmiş. Hadi titre, titre. Hı? Ha, a, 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 a? Hmm. A? Hey, bu sefer suyu bulduk galiba. Ha? Ha? A? A? Aa, köpek! Hı? Aa! Aa! Aa!
Aa,
Aa! <laughs>
Limon, ne arıyorsun burada?
Gezegende su bitiyor Zeytin. Bilmem farkında mısın? Soruyorum.
O zaman yürü gidiyoruz.
Aa, ah. Nereye gidiyoruz?
Aya, mesela su aramaya.
Hadi o zaman dünyayı kurtarmaya. Ay'a gidiyoruz.
Çok heyecanlı. 10, 9, 8, 3, 2, 1, kalkış!
Vay canına. Aşağısı çok ilginç. Hadi limon atla aşağı bakalım.
Ben niye atlıyormuşum? Korktun değil mi?
Ne korkacağım? Hadi birlikte atlayalım.
Ha? <laughs>
Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. <laughs>
<laughs> Yuppi!
Ay. Hop, hop, hoppa.
Yaşasın! Bulduk, bulduk.
<laughs> Ay.
Suyu bulduk.
<laughs>
Hayırdır?
Biz öyle yani geziyorduk hani.
Dünyada su bitti de burada su arıyorduk.
Aha, aha.
Bitti.
Ha? Yani bize verecek hiç mi suyunuz yok?
Su yok ama bir çift lafım var.
Ha?
Harcarsan boşuna yazıktır bu suya.
Hı?
Gelme sakın aya sonra aramaya.
Ha?
Aa, yağmur başladı. Ayda su varmış. Baksana.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Seller akıyor. Zeytin! Meteor yağmuruymuş bu. Koş!
Oh. Ay, ay. Oh, oh, oh.
Zeytin!
Kaç limon, kaç. Oh, oh, oh. Vay be, çok heyecanlıydı.
Hadi, hadi gidelim.
Hop. Hop.
Aa!
Ay!
Aa!
Ehliyeti dünyadan mı aldın be? Görmeyeyim bir daha sizi buralarda.
Ne yaptım ki ben?
Zeytin! Ay, ay, aa! Aa!
Ne oluyor Çıt Çıt teyze? Limonu mu arıyorsun yoksa?
Limon! Limon! Su getirin! Hadi.
Hemen getiriyorum.
Suyu bulduk anne. Ayda su varmış bak.
Suyu bulmuşmuş. Rüyanda bulmuşsun.
Ama biz Ay'a gitmedik mi Zeytin? Sen söyle bari. Harcarsan boşuna yazıktır bu suya. Gelme sakın aya, sonra aramaya.
Aa. Limon. Hadi kurulan da salona gel.
<laughs> Ve kahraman limon dünyayı susuzluktan kurtardı. Bu şövalye nişanına hak kazandı.